Arkadaşlar selamlar. Stepn'in bir etkinliği var. Hemen anlatıyorum detayları. Yapması gayet kolay. Ödülü de gayet fazla. Şimdi Stepn'i açtığınız zaman zaten size uyarı veriyor. Stepn iki bin yirmi iki Recap etik hashtag ile Twitter'da bir paylaşım yapacağız. Şu detayla tıkladığımız zaman iki bin yirmi ikide Stepn'le ilgili neler yaptığımızı, nasıl zamanımızın geçtiğini özetleyen bir ekran geliyor. Buradan download diyorsunuz, indiriyorsunuz bunu. Bir önceki videoda bunu anlatmıştım. Sonra indirdikten sonra Twitter'a gelip paylaşacaksınız. Kendi paylaşımımı göstereyim. Bakın işte benim iki bin yirmi iki özetim bu diye bir şey yazdım ben oraya. Onu yazmasanız da olur. Ama şu hashtag'i yazmanız gerekiyor. Bununla beraber paylaşıyorsunuz. Bu kadar basit. Bunların arasından on kişi seçecek ve bu on kişiye de ödülleri verecek. Bir diğer ödül de, e, yine şuradan tekrar açmam gerekir. Her seferinde yeniden açtığım zaman gösteriyor. E, gö- onu bir daha göstereyim size. Bir spor eğitimi veriyor ama o çok önemli değil. Bakalım yurt dışında yaşayanların işine yarayabilir belki. Bakın burada ödüllerde ne diyor? iki bin yirmi üç kişi, on kişi seçeceğiz. Aradan seçilecek yani bu güzel bir şey. Hani ya bir yarışmaya girmiyorsun, bir sıralamaya girmiyorsun. Güzel. Bu on kişiden biri de biz olabiliriz. Ee, bin dolara yakın dedik. on kişiye de e, üç aylık bir personal trainer eğitim paketi vereceğiz diyor. O çok önemli değil. Evet. Bu Twitter e, linkinin linkini bırakayım açıklamalar kısmına. İşte ben yazmakla uğraşamam, yanlış yazarım falan diyorsanız bu benim tweetten direkt kopyalayın. E, altına da kendi recap görselinizi ekleyip yapıştırın gitsin. Ne kadar çok katılırsak o kadar kazanma olasılığımız artar. En azından bizlerden birine çıksın. Gayet kolay bir etkinlik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.